Merhabalar sevgili dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda aklınızdaki kişinin sizinle ilgili neler düşündüğüyle ilgili bir açılım yapacağız. Aklınızdaki kişi şu anda hayatınızda da olabilir de olmayabilir de ama sizinle ilgili düşünceleri nelermiş, onun için açılım yapacağız. Şimdi lütfen aklınızdaki kişiye odaklanmanızı istiyorum. Yani kafanızı boşaltın tamamen. Sadece aklınızdaki kişiye odaklanın. Böyle bütün enerjileri arındırmak için tam net bir şekilde düşüncelerini öğrenebilmek adına tüm enerjilerin bize yardımcı olmasını diliyorum. Tüm enerjilerin en yüksek şekilde bize en faydalı bilgileri vermesini niyet ediyorum. Evet, hazırsanız başlayalım bakalım. Sizinle ilgili neler düşünüyormuş. Evet, öncelikle söyleyebilirim ki sizinle ilgili bir hayal kırıklığı var, kalp kırıklığı var. <clears throat> Ben şu anda bir uzaklaşma görüyorum kendi içinde. Aslında çok romantik, size çok değer veren, sizi el üstünde tutan biriyken bir anda dengeler karışmış ve sizin onunla ilgili hislerinizde bir problem olduğunu düşünmüş. Yani böyle sanki sizin onu onun kadar sevmediğini, onun kadar değer vermediğini. Sesim çok kötü bu arada, kusura bakmayın. Arada kahve içiyorum. Böyle ne kadar güzel günler yaşamanıza rağmen artık yine de gitmenin daha doğru olduğunu düşünmüş, düşünüyor ya da ama bir yandan da eskiye bakarak sürekli eskiyi düşünüyor. Eskiyi düşündüğünde sizinle ilgili yaşadığı güzel şeyler aklına geliyor. Güzel şeylerle ilgili yine de bunlar da mı yalandı diyor. Yani ne yaşamışsa kendi içerisinde Çok büyük bir hayal kırıklığı var. Çok kırılmış. Sizin ona karşı tavırlarınızla ilgili böyle bir onun arkasından iş çevirmişsiniz gibi düşünüyor olabilir. Yoksa size karşı çok romantik, sizi çok değer veriyor. Siz hayatınızdaki en önemli şeylerden birisiniz ama onun yani birileri tarafından farklı sözler gitmiş olabilir. Buna dikkat edebilirsiniz. Birileri tarafından farklı sözler gitmiş ve onunla ilgili kafası karışmış, dengesi karışmış. Zaten burada diyor bunalmış, güçsüz, güvensiz, şaşkınlık içinde, endişe içinde, ne yapacağını bilmez halde ve serbest bırakma, yani biraz durma, düşünme, kendine zaman ayırma, ne yapmak istediğine karar verme gibi bir düşünceye girmiş olduğunu söyleyebilirim. Yani burada etrafınızdaki veya onun etrafındaki insanlarla ilgili bir problem olduğunu görüyorum. Orada onu yanlış yönlendiren, aslında iyiliğini istiyormuş gibi görünüp aslında iyiliğini istemeyen gibi böyle bazı insanların yorumlarına çok fazla inanmış durumda olduğunu görüyorum. O insanlardan bir kere uzaklaşması lazım. O insanlardan uzaklaşmadığı sürece hayatını devam ettirmesi mümkün değil. Sizinle gelip çok güzel bir ilişki yaşaması da mümkün değil. Bunu açık yüreklilikle söyleyebilirim. Çünkü onların çok etkisinde kalıyor. Onların etkisinde kalmaması gerektiğini bilmesi lazım. Yani kendi kararlarını kendi verecek olması lazım. Her ne kadar hayır ben kendi kararlarımı kendim, bugün sorun gidin sorun kendi kararlarımı kendim veriyorum. Ne alakası var? Ben kimsenin şeyinde kalmıyorum, etkisinde kalmıyorum dese bile değil. Çok etkide kalmış. Duydukları, gördükleri, yaşadıkları ikilemde kalmış. Dengeyi bir türlü oturtamıyor. Size çok değer veriyor. Çok da romantik bir adam aslında. Yani ya da bir kadın. Çok romantik ama dediğim gibi başkalarının arkadan iş çevirmesiyle böyle küsmüş ve yani arkasını dönmüş. Bütün güzelliklere evet çok güzel şey yaşadım. Ama doğru olan gitmem gereken gibi düşünüyor şu anda. Bir yandan da eski günleri hatırlayıp doğru mu yapıyorum diye de muallakta. Yani şu anda çok kafası karışık durumda. Yani bir adım atabilir de atmayabilir de. İstiyorsanız şimdi bu soruyu soralım. Bakalım size bir adım atacak mı? Hemen onu soralım. Size bir adım atacak mı? Evet. Aklındaki kişi bir adım atacak mı?
Aklındaki kişi bir adım atacak mı? Aklındaki kişi size bir adım atacak mı? Şöyle, <clears throat> evet, haber geldi gelecek gibi bir durum var. Size bir adım atmak istiyor. Çünkü şeyi fark edecek. Aslında bütün mutluluğunun sebebinin siz olduğunu fark edecek. Şu anda gerçekten siz kendinizi mutsuz hissediyor olabilirsiniz ama aslında o böyle daha mutsuz, yatağa yattığında düşünceler uykularını kaçırıyor. Bir sürü emek verdim, o emeklerinin yok olduğunu düşünüyor. Aslında sizi çok kıymet veriyor, bir tane nadir ender olduğunu görüyor ama işte burada yine aklını karıştıranlar, farklı görünenler, farklı gösterilmeye çalışılan şeyler var. Ama doğru yolu aklında bulacak. Bunun için biraz düşünmeye ve buradaki insanlardan uzaklaşmaya ihtiyacı var. Buradaki insanlardan uzaklaşır ve güzelce düşünürse gerçekten sizinle alakalı olarak size bir haber gönderecek olabilir. Bakalım. Yani burada birilerinden yardım almanız gerektiğini söylüyor. Size gelebilmesi için bir işbirliği yapılmasını söylüyor kartlar. Şöyle söyleyebilirim. Eğer ortak arkadaşınız, ortak tanıdığınız, bir haber gönderebileceğiniz biri varsa, bakın ortaklaşa iş çıktı. Ortaklaşa bir işte oradan size gelmesini sağlayabilirsiniz. Çünkü orada kendini yalanlara uğramış, aldatılmış, aldatmak derken fiziki bir aldatmaktan, yani böyle biriyle gidip aldatmanızdan bahsetmiyorum. Niyet olarak kendini kandırılmış olarak hissediyor. Bu hissiyatla bir adım atması şu anda çok hızlı gerçekleşecek gibi durmuyor. Yani aslında bunu hızlandırabilirsiniz. Çok hızlı hale getirebilirsiniz. Ama dediğim gibi buradaki insanlar onun etrafını karıştıran, onun aklını karıştıran, ona akıl veriyormuş gibi yapıp ama aslında yani iyi bir şeye sebep olmayan insanlardan uzak durması gerekiyor. Yani uzak durmadığı sürece barışırsanız da yine aynı problemler aynı şekilde devam edebilir. Bunu açık yüreklilikle söyleyebilirim. Peki ne soralım? Ne soralım?
Beni özlüyor mu diye soralım. Bakalım aklınızdaki kişi sizi özlüyor mu? Bunu da karıştırdık ama yine niyetimizi edelim bir saniye. Tam anlamıyla. Aklımdaki kişi. Ay sönmedi de. Beni özlüyor mu? Aklımdaki kişi beni özlüyor mu? Niyetim bittik. Niyet ettim. Aklımdaki kişi beni özlüyor mu? En hayırlı şekilde bana cevabı bildir. Evet. <clears throat> Yani çok şimdi ilk başlarda ilk aklına geldiğinde şu an sürecinde kızgınlık, kırgınlık olayları, yani böyle bir süreç yaşaması gerekiyor diyebilirim. Hani çok kızmış, kırılmış, kendini ihanete uğramış zannetmiş. Yani hani duygularının anlamında söylüyorum. Kendini çok kötü düşünmüş. Sizi çok hayatının insanı, hayatındaki kadın, hayatındaki adam olarak görürken bir anda gelen bu yaşadıklarına sırtından bıçaklandığını düşünmüş. Kendini çok kötü hissetmiş. Kendini çok güçlü, bu ilişkinin çok güçlü olduğunu düşünürken bir anda düşmüş. Ama bunlar bir süreç. Şimdi bunları yaşadıktan sonra görüyorsunuz aşıklar kartı çıktı. Sizden vazgeçmesi çok mümkün değil. Burada da kutlama ve beraberlik var, güneş var. Yani bir şeyler ters düz olmuş, evet. Ama toparlanacak, toparlanması gerekiyor. Çünkü gerçekten çok büyük bir duygu, çok büyük bir aşk var arada. Görüyorsunuz yani tüm olumsuz kartlar ters çıkmışken bunların düz çıkarak güneşin birlikte beraber kutlamanın, aşıklar kartı sizi gerçekten özlüyor ve gerçekten çok yoğun bir şekilde duygu hissediyor. Karşılıklı çok büyük duygular söz konusu bu ilişkiyle ilgili.
Kendini güvende hissetmek istiyor. Aslında şöyle bir olay var. Hatta şöyle de bir şöyle söyleyebilirim. Yani maddiyatla ilgili biraz sıkıntıları olabilir. Maddiyatla ilgili sıkıntıları onun aklını birazcık karıştırıyor olabilir. Kendini birazcık güvende hissetmek istiyor. Hem ilişkiyle ilgili hem maddiyatla ilgili. Yani şu anda aslında kafası çok karışık. Çünkü <clears throat> hem maddi olarak hem manevi olarak, yani aşk hayatında ve parasal hayatında bir şeylerin yolunda gitmemesi onu çok mutsuz etmiş. Bunların yolunda gitmesi lazım. Yani size gerçekten güvenilmesi lazım. Sizin onun yanında hayatının sonuna kadar artık neyse yanında olacağınıza, gerçekten onunla bir yolda yürüyeceğinize inanması gerekiyor. Burada da çok eleştirildiğinizi, kendi içinde çok eleştirildiğini düşünüyor. Yani sizin onu baskıcı olduğunuzu, çok eleştirdiğini, bu şu an şöyle söyleyebilirim. Siz şimdi eleştirmiyorum ben, baskıcı değilim diyor olabilirsiniz ama biraz da karşı tarafın ne hissettiğidir ya. Karşı taraf sizinle ilgili biraz daha baskıcı olduğunuzu ve eleştirisel olduğunuzu düşünüyor. Ya burada böyle bir tane bir şey yapmışsınızdır. Onu aklına takmış ve tamamen bu böyle şeklinde hala yorumluyor olabilir içinde. Ona kabul etmiş olabilir. O yüzden bu hareketlerinize de dikkat etmeniz gerekiyor olabilir. Şimdi size bir deste olarak bir kart seçeceğim. Yani şimdi aklınızdaki soruya yine odaklanmanızı istiyorum. Yani bir niyetinizi edin, niyet edin. Size en doğru şekilde yönlendirilmesi için bakalım kart size ne söyleyecek. Böyle aklınızdan bir niyet tutun lütfen. Aklınızdan niyet edin. Şimdi ben bu kartları, kart destesini 3'e bölüyorum. Bu 3 desteden hangi kart sizin kafanızdaki soruya cevap versin? Bu 3 desteden birinci deste, ikinci deste ve üçüncü deste hangi kart sizin sorunuza cevap versin? Sizin aklınızdaki soruya en hayırlı, en doğru yolu gösterecek deste hangisi? Niyet ediyorum en doğru, en doğru şekilde, en iyi şekilde, en hayırlı şekilde bizi yönlendirecek olan çıksın. Evet, birinci desteği seçenler. Bakalım.
Kalbini kapatmak ve sakınmak, bazı hakikatleri gizlemek ve saklamak, kilitli bir gönlün onu açacak anahtarı beklemesi. Yani siz aklınızdaki kişi olduğu sürece kendinizi kapatmışsınız ve sadece onu bekliyorsunuz. Şimdi benim kısmetim yok diyen bir insansanız bilin ki aslında siz kendinizi tamamen bir kişiye ait olduğunuzu hissettiğiniz için sadece onu bekliyorsunuz. O yüzden etrafınızda kimse sizin, yani siz görmüyorsunuz, öyle bir enerji vermiyorsunuz. Belki geliyorlar, farkında değilsiniz. Bunu bilmeniz lazım. Siz sadece aklınızdaki kişiyi bekliyorsunuz ve onun olmasını istiyorsunuz. İkinci desteği seçenler. Bağışlayıcı olmak, hoş görmek, yapılan hata veya sergilenen tutumdan pişman olmak veya bağışlanmayı istemek. Bazen ise kişinin uğradığı haksızlıklar karşısında kendine merhamet etmek istemesi. <coughs> Bir kere hayatınızdaki kişiyle ilgili affetmekle ilgili bir şey, hayatınızdaki kişi veya her neyse bu niyetiniz. Affetmeyle ilgili problem yaşadığınız biri varsa affedin. Affettiğiniz anda hayatınızdaki birçok şeyin çözüldüğünü göreceksiniz. Affetmeniz gereken kişi sizseniz buna bir çalışma yapmanız lazım. Affetmenin gücü çok ayrı arkadaşlar. Yani affetmediğiniz sürece o enerjiyi sürekli orada çalıştırıyorsunuz ve hayatınızda kalmasına devam ediyorsunuz. Yani bu genellikle zaten kızgın ve kötü hissettiğimiz şeylerde affetme ihtiyacımız oluyor. Ve o kötü olayı affetmediğiniz sürece orada bir bağ kalmaya devam ediyor. Zaten kendinizi affetmediğiniz sürece iyi şeyler asla, yani asla demeyeyim tabii ki, öyle bir şey söylemiyorum ama iyi bir şeylerin hayatınıza gelmesi bir insana hemen geliyorken sizde 20 badireden sonra geliyor yani. Halbuki hemen gelebilir. O yüzden negatif şeyleri hayatınızdan çıkartmak için affetmenin gücünle tanışmanız lazım yani. Hayatınızdaki kötülüklerin hepsini atın hayatınızdan. Çünkü değiştiremeyeceğiniz şeylerle ilgili hayatınızda bir yer tutması, içinizde bir yer tutması, bir olumsuzlukla hayatınızı devam ettirmeniz gerçekten size zarar. Çünkü o karşınızdaki kişi hiçbir şeyden etkilenmiyor zaten. Her kimse bu. Ya da sizseniz hayatınıza devam etmek için kendinizi affetmeniz lazım. Ve üçüncü desteği seçenlere geliyorum. Üçüncü desteği seçenler. Tutku, çekim, cinsel çekimi, yüksek bir ilişki biçimi, çok arzulamak, güçlü istek, aşkı, tutku, şehvet ve ihtiras yaşamak. Hayatınızda, yani aklınızdaki kişi sizi cinsel olarak inanılmaz derecede çekici buluyor. Çok büyük bir tutkuyla bağlısınız birbirinize aslında. Şu anda bir kırgınlık, kızgınlık olabilir ama bu tutku yaşanabilecek yani ender ilişkilerden biri. Yani birçok insan hayatında sevgilisi olduğunu, evlendiğini, boşandığını görüyorsunuz ama bir tutkuyla beraber olmak, bir bütün olmak, cinsel olarak çekim hissetmek artı olarak başka bir şey.
Bu da yakalanmış görünüyor ilişkide. Evet, bazı şeyler olabilir ama sizi gerçekten tutkuyla, aşkla, şehvetle ve ihtirasla istiyor ve aklında o şekilde sizi düşünüyor olduğunu söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, bu haftalık sizinle ilgili neler düşünüyor videomuzdan bu kadar. Umarım her şey en kısa zamanda hayatınızda gönlünüzce olur. Kalbinizdeki şeyler hayırla size gelir. Bazı şeyler olmuyorsa gerçekten hayatınızda daha hayırlı şeyler geleceği içindir. Bazı şeyleri zorlamamak gerektiğine ben çok inanıyorum. Çünkü sizin için böyle iyi gördüğümüz şeyler sonrasında daha kötü şeylere yol açabilir. Her zaman kendiniz için hayırlısını isteyin. İstediğiniz şeyin sizin için hayırlı olmasını dileyin. Umarım kalbinizdeki, gönlünüzdeki güzellikler sizinle olur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.